Anda geldim, buradayım. Hadi yarısı abim. Tamam. Götür beni Adem'e. Kumarbaz adam. Evet, bunları kaçırdık ne yazık ki. Neyse, Adem'e odaklandım ben zaten. Bir yakın dövüş silahıyla o kadar da zor olmayabilir bu arada bu abi. Çünkü hareketleri yavaş aslında ve size birebir vurduğu bir şey yok. Yani düz normal saldırıyla eliyle vurmuyor. Elindeki kılıç mıdır nedir artık var ya. İşte düzgün bir iki elli kılıcım olsaydı belki belki daha iyi olabilirdi falan. <clears throat> Tabanca oktan daha hoş benim için, yaydan. Şu an bir sıkıntım yok aslında onda da. Farklı alternatifler denenebilir tabii. Ben geldim.
This is the end of your world, and the beginning of mine.
Yapma.
You are no match for me!
Tıklamadım ya.
The lightning obeys my command! You should too!
Oradan vurmasın bana da. Evet, kan kullanma zamanı geldi. Ben can basmıyormuşum bu arada yine. Can bastığımı zannedip yine iksirleri piç etmeye başlamışım. Aferin bana. Aferin bana oğlum. Çok kılçık var ya elimde zaten.
The new age has begun.
Çok kılçık var ya.
I will bring mankind to its knees.
Kaldı öyle Adem abi. Çok artistlik yaptı ama. Ne oldu, ben gelmeyince bir şey olmuyor mu? Geliyorum abi, geliyorum. Dur sakin ol.
Do you really think you can stop me? This is only a fraction of my power! As lightning obeys my command, you should too! This is only a fraction of my power! Be squashed, insect! As lightning obeys my command, you should too! Now die!
This is only a fraction of my power. Now die! Be squashed, insect. I am as a god! Nowhere to run! Death by my hand is an honor.
Bu arada güzeldi, fena değildi. O şeyleri yönetmek lazım, evet. Onlar, onları yönetmeden zaten mümkün değil. İyi kötü e, yönettim bence. Tabii hepsini kıramıyoruz. Sadece kalkanı yemiş olanları bazen göz veya telaşla ya bunu kırayım falan diye böyle <laughs> resmen kodu zorluyorum yani. Kırıl lan, senin kırılman lazım, en yakınımda sen varsın diye. Kaos okları, topları bayağı güzel kırıyor onu. Hop. Evet, sonunda kapı gitmiş. Gel abi, beş abi. Ha. <laughs> Geldik Deliler Hastanesi'ne. Yine deliler manyaklar yurduna geldik. Kahve de bitiyor.
This day was inevitable. Bow before me.
Hiç hayalimdeki gibi olmuyordu.
Hmm. Lan.
The lightning obeys my command.
Hepsini açabildim şu an.
You should too.
Niye böyle oldu ya? Yok yok, kanımı vermek istemiyorum. Ee, şeyimi veririm. İksirimi veririm, kanımı vermem abi. Keşke balık da yetiştirebilsek. Bak o zaman sorun olmazdı kanda. Balık yetiştiremiyoruz ne yazık ki. O kuyu muyu var abi, oraya yavrularını mavrularını atsam ya ben. Bu abinin çılgın bir hareketi vardı ve ben sırf yine bu ultiyi o yüzden tutuyorum var ya. Bakın hareketin ne olduğunu hatırlamıyorum fakat o hissiyat var. Manyakça hareketler yapın yapacak. Kaçınması neredeyse imkansız. Yine manyak oyuncular haricinde.
This day was inevitable. Bow before me.
Başardım. Kırabildiğimi fark etmedim bile. İki tanesi kalıyor. Anladığım kadarıyla.
Is this your best? Pathetic. This is only a fraction of my power.
Şimdi onu kırabiliyorum.
Abi de sapık gibi geliyor peşimden.
This is only a fraction of my power.
Hile yaptı ama. Gelme. Niye böyle oluyor ya?
As lightning obeys my command, you should too. This is only a fraction of my power. Death by my hand is an honor. Nowhere to run! This is only a fraction of my power.
Yine değişti.
Be squashed, insect. Now die!
C'ye basamadım bile. Evet. O hızlı saldırı için boşluğumun olması lazım.
Yoksa o iş yalan yani. Hep beraber. Oh, sıcakladım. Terledim. Evet, Adem abimizin denemesi için bir on beş dakikamız daha var arkadaşlar. Ben ondan sonra bölümleri kaydedeceğim muhakkak. Fakat ee, muzaffer olduğum bölümü yayınlayacağım. Veya şey yapabilirim. Adem abiden bağımsız şu geçitlerin açıldığı ikinci seviye bir geçidi giderim. Yaparız yarım saat dövüşürüz. Kumar oynarız. Kılıcı gösteririm denk gelirse falan. Vesaire vesaire. Ama tabii yani hani iki bölüm sonrası bozar. Adem abi sürekli görmek. Abi ben yine bölümü çekiyormuşum gibi sohbetimi edeceğim bu arada, şey değil. Öyle sadece oyun oynamayacağım yani. Ha, boss'tayken mecburen biraz susuyorum ya. Yani yapacak bir şey yok tabii. Abi artık değişik bir e, deney. Evet. E, Mike Mike. Şu geceyi de piç etmeyelim o zaman, hemen gideyim ben. Bir ışınlanalım, canları alalım. E, çünkü şey geliyor, Kanlı Ay geliyor. Kanlı Ay'da da bir kere doğru düzgün bir şey kazandım mı, birini dövdüm mü hatırlamıyorum ha. Zaten birazdan gece olacak. Dayanır mı geceye kadar? Dayanırmış lan. Güveneymişim keşke. Tam zamanında atladım, güzel. Bir gidelim evimizi de görelim değil mi? Kamera. Tamam dedim, kamera yine mi gitti anasını satayım. Hah. Işık güzel vurmuyor mu dedim ya da yamukta mı kaldı? Aman yapma kameracığım. Yapma canım kameram benim. Evet, çiçek almakla iyi etmişim. Tabii birkaç saati mecburen böyle piç olacak. Şey yok herhalde elimde hiç. Hazırda tuttuğum yok. Kan var yedekte de. Bunu da al abi. Bunu da al. Benim üzerimde bulunmasına gerek yok.
Tamam, yirmi tane yeter. Zaten bu gece en fazla iki kere dövüşebileceğiz. Taş çatlasın. O yüzden otuz taneyi de almama gerek yok. Çok seri. Parmaklarım çok seri. Keşke reflekslerim de öyle olsa. Değil mi? Dön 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 dön. Olacak ya, inanmak lazım. İnancı korumak lazım. Bu işler böyle. Bu işler böyle. Yenileceğiz, yeneceğiz. Bu aşama zaten sorun değil. Bu aşama sorun değil. Elim alışır buna yani zamanla da. Gelen, gelmekte olandan korkuyorum ben daha ziyade arkadaşlar. Tamam, her şeyimiz, üstümüz başımız tam. Abi arenayı yenilersen çok sevinirim yalnız. Yani böyle tam ortadan geçen bir şeyle savaşmak istemiyorum.
The new age has begun. I will bring mankind to its knees. Away from me, worm!
Gerçekten mi ya? Yarım saat uğraştım onlar için.
The lightning obeys my command. You should too.
As lightning obeys my command, you should too! This is only a fraction of my power! This is only a fraction of my power! As lightning obeys my command, nowhere to run! This is only a fraction of my power! Nowhere to run!
Ne yapmaya çalışıyorsun abi?
The lightning obeys my command. You should too. Nowhere to run! As lightning obeys my command, you should too. How die! This is only a fraction of my power. I am a force of nature! Death by my hand is an honor.
Ah! Death is not the end.
Ulti atacaktım var ya, bu harekete şey yapabilseydim. Abi güzel dövüştüm şimdi, hakkım var yani. Güzel dövüştük de olmadı. Neyse biraz yoruldum arkadaşlar. Bazen durmayı bilmek gerekiyor.
My blood reserves run low.
Aynen, zaten adamın kanı da bitti. Tüketti her şeyini şerefsiz. Yani bu kanlı ayda yapalım isterim ama yok abi, bir durayım, bir tuvalete falan gideyim ya, gebereceğim vallahi. İlk tur için yaklaştık. Bu başarıyı arka arkaya sergilersem bence en azından bir kısmını daha atlatacağız dövüşün. Sonrası Allah kerim vallahi. Kendinize dikkat edin. O, bu bitik ormanın, lanetli pis ormanın <laughs> üzerinden güzel diyecektim ki sonra hatırladım, burası leş bir yer. Elf ormanı olsa öyle demezdim. Bu pis yerden şöyle şekil şemal yapayım ha. Bu adi doktorun mekan burası arkadaşlar. Keşke bizim de şeyler böyle olsa değil mi biraz? Neyse. Daha sanatsal dışı yani kalenin, şatonun. Kendinize dikkat edin. Yapacağız bu işi. Başaracağız. Boş bataryalar var. Boş bataryaları geri götürebiliyor muyum? Götürüyorum. Vallahi bırakmam boş bataryayı. Hah. Ee, hurdaya gerek yok abi zaten. otuz beş milyon tane var. Görüşürüz.